Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için Kore'deki değişik lezzetleri deneyeceğim. Bunlardan bazılarını zaten görmüş olabilirsiniz ama görmemiş olduklarınızı da seçtiğimi düşünüyorum. Kore'de böyle en çok tüketilen veya en değişik olan içeceklerden birkaç tanesini seçmeye çalıştım. O zaman hemen tatmaya başlayalım. Şimdi neden bilmiyorum ama en çok ilk bunu denemek istedim. Bunun ismi Sorenun. Şöyle bir şey. Bu gerçekten çok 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 değişik bir şey. Zaten internette de yazınca baya böyle unusual food işte diye falan baya çıkıyor. Bunun ne olduğunu nasıl anlatacağımı çok düşündüm ama bir şey bulamadım. Bu çam ağaçlarının böyle çam, çamı mı deniliyor? Çam iğnesi mi deniliyor? Bir şey oluyor ya şöyle. Buraları fotoğrafını koyarım. Hani o şeysi, yaprağı mı oluyor çam ağacının? Tam bilmiyorum ne oluyor ama işte çam ağacının bir şeyleri. Öyle bir içecek. Ben bunu daha önce çok merak ettiğim için aldım, içtim. Yani <laughs> değişik bir şey bayağı. Aynı bildiğiniz çam ağacı kokuyor. Yani bunu şey yapıyorsunuz, böyle kokusu geldiği zaman bu içilir mi ya? Hani bu içsek de olur mu gibi bir düşünce insan aklına geliyor. E kim ilk kimin aklına gelmiş böyle bir içecek yapmak bilmiyorum. Bir de işte çok şey diyor üstünde, Şivana'da yani e, çok ferahlatan bir şey falan diyor ama bilmiyorum. Pek benim <laughs> tarzım değil ama sizler için tekrardan deniyorum. Ay, ağaç yiyor gibi <laughs> gerçekten. Bu ikinci içişim. İlk içtiğimde geçen seneydi. Bayağı üstünden bir zaman geçti. Hatta bir yıldan bile fazla geçti sanırım. Yani benim için belki bazılarına ferahlatıcı gelebilir ama benim için asla ferahlatıcı değil. Gerçekten böyle ağacın kabuğunun suyunu sıkmışsınız da böyle ağacın suyu gibi yani. Gerçekten çamın o çam tadı gerçekten buram buram geliyor. Bilmiyorum, gerçekten bu hiç içilmesi gereken bir şeymiş gibi değil. Hiç normal bir şeymiş gibi değil. Tamam. Buna da bundan daha fazla içmeyeceğim. Gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. İkinci içeceğimize geçelim. Banana Mat Uyu. Bunu eminim herkes görmüştür. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. Her içtiğimde diyorum ki neden bunu her gün içmiyorum. Birazcık pahalı çünkü. bin beş yüz won olması lazım. Yani yedi buçuk sekiz T L civarı bir şey. Bunu böyle aldığınız yerden pipette alıyorsunuz. Pipet ücretsiz. Bu şekilde tatlış tatlış içiyorsunuz. Çok güzel. Ee, böyle ben normalde meyveli sütleri çok severim ama Türkiye'deki benim denediğim markalar içerisinde genelde böyle bir e, toz tadı geliyor. Böyle hani muzun gerçekten olmamış gibi. Bunun içinde gerçekten muz var mı bilmiyorum ama e, sanki gerçek muz varmış gibi bir tadı var. Öyle toz, kimyasal tat asla gelmiyor. Aşırı tatlı bir böyle Ee, muz tadı çok güzel. İşin aslına bakarsanız sadece muzlu bir süt. Hani öyle wow dünyanın en harika içeceği oydu buydu bir şey değil ama muzlu sütün olabileceği en iyi versiyon desem sanırım doğru olur. Şöyle bir şey. Şimdi bunu denemek istiyorum. Bu şikiye denilen bir içecek. Bu Kore'nin çok önceden beri olan böyle geleneksel mi desem, öyle doğru kelime o mu bilmiyorum ama işte eskiden beri olan bir içeceği. Ben bunu normalde çok fazla sevmiyorum. Ay bunu açamıyorum da zaten. Tamam, <laughs> açtım. Ben bunu çok fazla sevmiyorum ama, e, bir kere içtim zaten. Bir de şöyle bir şey çıktı. Çok korunaklı. <laughs> E, daha önce bir kere içtim. Onu da beğenmedim. Sonra bir daha hiç içmedim. Ama o içtiğim böyle hazır marketten alınan değil. Hani gerçek dışarıdan alınandı. Şimdi bunu siz görebilirsiniz diye, çünkü görünmüyor. Bardağdan içeceğim. E, hiç pirinç gelmedi. Bütün pirinç içinde kaldı. Neyse, zaten ben bunu bitiremem. E, biraz daha koyayım o zaman. Şöyle yaparsam gelir mi pirinç? İçinde bir şeyler yüzüyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yani pirinç parçacıkları var içerisinde. Hemen deneyelim. Hmm. O benim dışarıda içtiğime göre bu daha güzel. Birazcık şekerli. Ama birazcık da boş bir tadı da var. Hani böyle çok az bir şeker, böyle su, pirinçli su gibi, şekerli pirinçli su gibi aynı. Çok böyle olsa da içsem demem, demeyeceğim bir şey yani. Ama varsa da böyle biri bana bedava veriyorsa <laughs> gene içerim. Ama dediğim gibi gidip para verip böyle bir şey almak istemem. Büyük ihtimalle. Tamam. İkinci değil. Bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Dördüncü. <laughs> Dördüncü içeceğimize hemen geçiyorum. Bu bonbon denilen bir içecek. Üzümlü bir içecek. Bu gerçekten çok güzel. Ben bunu daha önce içtim. Ee, içinde üzüm parçacıkları var. Yeşil üzüm. Kore'de yeşil üzüm çokça görebilirsiniz. Bayağı çok tüketiliyor. Ve bunu umarım becerebilirim. Yani çünkü üzümler rahat çıkmıyor içinden. Evet, kapağını. Ay. Çok iğrenç. Evet. Çok tatlı değil mi? Şöyle. Nasıl gösterebilirim bunu acaba? Böyle üzümler içerisinde yüzüyor.
Ve deli gibi üzüm tadı geliyor. Gerçekten üzümü seven bir insansanız bunu da çok seversiniz. Çok güzel. Gazlı değil ama böyle köpürdü. <laughs> Neden, ne dediğini bilmiyorum. Em, çok güzel. Yani diyecek pek bir şey yok çünkü hani üzümün içeceği, üzümlü bir içecek. Üzüm suyu ve içinde üzüm parçacıkları var. Ama böyle parçacıklı olmasa, hani direkt üzümün direkt kendisinin olması bence çok enteresan ve çok güzel bir şey. Böyle hem içmek hem yemek aynı anda gibi. Çok güzel. Çok fe-, bu gerçekten ferahlatıcı bakın. O, az önce o değişik çam yerine <laughs> böyle şeyler içmeyi tercih ederim. Ve kutusu da çok tatlı değil mi? Bir dakika, bunu ben bozdum tabii de. Hı. Çok tatlı değil mi böyle küçük? Küçücük. Bir diğer içeceğimiz Açım Hetser denilen bir içecek. Ben bunu daha önce bir kere içtim. Bunu da çok merak ettim çünkü bayağı çok var bu. Her yerde var neredeyse. Hatta ben Vietnam'a gittiğimde orada bile bütün marketlerde neredeyse, hani bütün marketlerde bu vardı. Dedim hani ne kadar popüler bir şey, acaba çok mu güzel diye. Bunu öğrendim ki daha sonra daha çok böyle ajoşiler, yaşı büyük insanlar, amcalar, dayılar <laughs> seviyormuş. Bu da yine pirinçli bir içecek. Böyle bir şey işte, bakalım bu nasıl, bunu da hiç hatırlamıyorum tadını. Yine dediğim gibi bir pirinç tadı. Birazcık böyle sütümsü. Böyle şey sütleri gibi, badem sütü falan oluyor ya, onlar gibi. Bu da bir tuhaf ya. Ya su, bir kere su tadı çok fazla geliyor. Hani pirinç ve suyu böyle kar-, karıştırılmış gibi böyle hafif bir tadı var. Böyle hani bunu bir litre de içseniz sizi böyle boğacak bir tadı yok. Ama bilmiyorum. Benim tarzım değil diyelim yani. Kötü değil ama. Bu o şikeye göre mesela şike daha kötü bence de. Hem tatlı hem böyle sulu gibi bir şey. Bu en azından daha böyle sütümsü gibi olduğu için bu bana daha çok hitap ediyor. İkisinden bir tanesini tercih etmem gerekirse. Ama yine de bu da böyle çok fazla isteyeceğim bir şey değil. Ama değişik yani. Eğer Kore'ye gelirseniz gerçekten bu gösterdiklerimin hepsini denemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten hani şu an bir tat size şey yapamıyorum. İşte, aa şunun gibi diyemiyorum çünkü farklı, bayağı farklı. Hani daha önce hiç bilmediğim bir tat olduğu için, ye-, yediğim, alışık olduğum bir tat olmadığı için çok fazla, e, betimleyemiyorum tadını. Ama yani gelirseniz böyle böyle içecekler var. Bunu göstermiş olayım bu videoda. Bu şimdi son içeceğimiz. İsmi Milkis. Şöyle İng-, İngilizcesi Milkis diye geçiyor. Korecesi Milkisi. Ee, bu ben çok seviyorum bunu. Kore'ye gelmeden önce de en çok denemek istediğim içecek buydu. Bu soda ve süt. Şimdi diyeceksiniz ki soda ve süt hiç olur mu? Ama gerçekten olur. Olmuş <laughs> ve çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi bunu sizlere göstereceğim.
Hepsini koysam mı? Bilmiyorum. Bu içecekler yine ne olacak bilmiyorum. Büyük ihtimal dökeceğim. Yani hepsini içemem çünkü. Şöyle gazlı, çünkü yani dediğim gibi gazoz. Böyle sütlü. Hemen içiyoruz. Çok güzel gerçekten ama yine gene bunu da e, bir şey yapamıyorum. Daha çok gazoz tadı geliyor. Hani bunu içtiğiniz zaman böyle aa, süt, sütlü bir şey mi acaba diye asla düşünmezsiniz büyük ihtimalle. Yani benim aklıma hiç süt gelmez. Hani gözüm kapalı bir şekilde içsem. Gazoz tadı daha çok geliyor. Biz bunu arkadaşımla denemiştik. Tadı hiç aynı olmadı. O yüzden bunu evde yapmaya çalışmayın. Süt ve gazozu karıştırmayın. Hiç güzel olmuyor. Ama böyle bu şekilde onların nasıl yaptıklarını bilmiyorum artık oranını ama gerçekten çok güzel bir içecek. Sonuncu içeceği denememle beraber bu videonun da sonuna geldik. Yorumlarda bu videoda denediğim içeceklerden ilginç olduğunu düşündüğünüz ya da denemek istediğiniz varsa lütfen onları yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.